Yenge, diğerleri nerede? Neden hala gelmediler?
Sen yemeğe başla, onlar da birazdan geliyor. Al Rudra, Dhruv seviyor bu ekmekleri. Ne oldu? İyi uyuyamadın galiba. Biraz yorgun görünüyorsun.
Günaydın Mayra.
Günaydın.
İyi ki geldin canım. Hadi sen otur, ben sana servis yapayım. Mayra, neyin var?
Ben gece iyi uyuyamadım ondandır.
Nasıl da unuttum. Sen önce meyve suyu içiyorsun. Dur hemen getireyim. Otur.
Tabii ya. Dhruv'un kahvaltısı da var. Ben ona çabucak bir elma soyayım.
Gerek yok. Kusura bakma. Benim yüzümden uykusuz kaldın.
Efendim?
Odada başka biriyle kalmayı tercih ederdin tabii ama ben araya girdim.
Ne? Rudra? Rudra? Senin sorunun ne?
Yok bir şey.
Ne yani, ben Rohit'le o odada birlikte mi kalmak istedim, bu mu yani?
Öyle hissettim, ne olmuş?
Hissettiğin şey son derece yanlış Rudra.
Peki neden iyi uyuyamadın o zaman?
Ben bilmiyorum, uykum yoktu, gelmedi işte, ne yapabilirdim?
İyi ama neden?
Çünkü senin odandaydım, tamam mı? Senin yanındaydım. Hem...
Günaydın çocuklar. Siz kavga mı ediyor? Hapşi. Siz neden tartışıyorsunuz?
İyi misin?
Hapşi. Evet.
Hadi gel o zaman, seni aileyle tanıştıracağım.
Hapşi.
Ne oluyor? Sabah sabah kim hapşırıyor böyle, uğursuzluk gelecek.
Hapşi.
Bu Rohit.
Günaydın.
Benim nişanlım.
Oo, anlaşıldı. Ne zaman geldiniz?
Kıyafetlerinize bakılırsa bütün gece buradaymışsınız gibi.
İyi de evde hiç boş oda yoktu. Nerede kalmış olabilir ki? Bizim odanın yanındaki oda bile boş değil.
Nerede kaldınız?
Mayra, sen yabancısın, o yüzden pek çok konuda hoşgörülü davranıyorsun. Ama eğer beyefendinin dün gece senin odanda kaldığını öğrenirsem...
Hayır efendim, hayır, yok öyle bir şey. Yani evet, Rohit dün gece benim odamdaydı ama yanında Rudra vardı. Ben de gidip Dhruv'un yanında uyudum.
Apçi.
Rohit, bu Samrat abi.
Merhaba.
Bu Tanver amca.
Merhaba oğlum.
Bu da Samrat abinin eşi Maitri abla.
Memnun oldum.
Abla mı? Ciddi misin? O senin gerçek ablan değil, değil mi? Yani kocanın ablası olunca...
Kızım bence sen ona akrabalık ilişkilerini sonra öğret. Hadi şimdi oturun da doya doya hapşırın.
Bir bu eksikti. Nereden çıktı bu adam?
Apçi.
Rohit, senin bir şeylere alerjin var galiba, dikkat et.
Evet, sanırım haklısın. Hayır hayır, ben ekmek istemem. Bebeğim, ben gevrek istiyorum.
<laughs> Duydunuz mu? Demek yabancı ülkede insanlar Gevrek Ailesi dizisini izliyor. En çok hangi oyuncuyu seviyorsunuz? Biz burada en çok anneyle ablaya gülüyoruz. Sizin favoriniz hangisi?
Hayır efendim. Aslında Rohit kahvaltılık mısır gevreğini kastediyor. Rohit, ben sana yarın bir yerlerden bulurum, merak etme ama şimdilik al bunu ye lütfen.
Mayra, ne yapıyorsun? Ben evleniyorum. Formumu korumam lazım.
Yapma Rohit. Bırak, diyetle falan uğraşma. Hem 10 günde vücut geliştirecek halin yok ya.
10 gün mü?
Evet. Aslında ben düşünüp bir karar verdim. Nasılsa evleneceğiz madem. Ne zaman olacağının hiçbir önemi yok. Hemen olsun.
Sen bırak.
Ama Mayra 10 gün... Sen delirdin herhalde. Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır Rohit, ben çok ciddiyim. Yani bu ilişkiyi bir adım ileri taşımayı istiyoruz değil mi? Sonsuza dek benimle olmak istiyorsun. O zaman?
İyi de Mayra, anne babalarımız, akrabalarımız var. Yalnız değiliz. Hepsi çok kırılacaklar.
Bak ben öyle çok havalı, çok şaşalı bir düğün istemiyorum. Öyle şeylerde gözüm yok benim. Tek istediğim bir aile. Diğer hiçbir şey önemli değil. Asıl önemli olan bizim hayatlarımızı birleştirmemiz değil mi? Neden gereksizce bu işi uzatalım?
Doğru. Yani evet, bence de haklısın. Tamam güzelim. Nasıl istersen öyle olsun.
Yeter, tamam, yeter, yeter. Yalnız değilsiniz.
दिल की धड़कन सुनी।